Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Alperen'in kanalına Alperen birazdan arkadaşlar bakın şöyle bir video yükledi Alperen arkadaşlar 30 dakika önce. Şimdi arkadaşlar o bir video çekiyor. Bakalım videoyu nasıl çekiyor. Gidip bir bakalım arkadaşlar. Bir de ezan okunuyor. Neyse. Gidelim. Bakalım. Arkadaşlar Alperen şimdi videoyu çekiyor. Bakın aha Alperen burada arkadaşlar.
Bekle, ben videoyu durdurdum.
Şimdi Alperen burada çekiyor.
Ya of of.
Tamam şimdi bakacağız bakalım nasıl yapacak. Ben de şuradan çekeyim, o kanalına çeksin. Ben de bu kanala çekiyorum arkadaşlar.
Ben videoyu durdurdum ama sus, tamam sus.
Susmak yok arkadaşlar, devam ediyoruz bakalım. Evet çekiyor bakın.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi yanımda abim de var. Şu lavaboyu açmam lazım. Ha şöyle açılıyor, doğru.
Arkadaşlar açıyor bakın.
Cips gibi açıyorum paketini.
Şöyle.
Evet. Ne çıktı? Oo.
Evet gördüğünüz.
Böyle bir labubu çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Yani bakın.
Evet daha kötüsü çıktı.
Kötü değil ki bu. Şu çıktı arkadaşlar. Şu bak.
Bakın arkadaşlar ben de size göstereyim şöyle.
Kamerayla çek, şu çıktı.
Evet arkadaşlar bakın şu çıktı. Alperen bakın.
Bakın kamera şurada da göstereyim. Bakın bu çıktı bak ortadaki.
Bu çıktı arkadaşlar, şöyle gör. Bu anahtarlık mı artık ne bileyim bir şey bu. Şöyle göster kameraya.
Anahtarlık değil.
Şöyle kameraya göster. Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Ama kafası biraz büyük olması gerekiyor da.
Kafası büyük olması gerekiyor diyor.
Neyse. Bu da paketi böyle.
Bu arkadaşlar bu da Alperen buradan yine video çekiyor. Biz bu kendi kanalına ekleyecek. Bunda Efe ve Alperen kanalına ekleyeceğiz.
Şöyle bakın.
O kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lavabonun kafası zaten böyle.
Bakın arkadaşlar ben de oradan elim gözüküyor. Gördüğünüz üzere.
Evet.
Hadi Alperen o zaman şöyle videoyu sonlandır.
Yavaştan.
Bay bay yap buraya önce.
Bakın şöyle ellerine bakın. Bakın elleri. Yani bazı kişiler böyle gözü bizi takip ediyor demişler.
Bakın çekiyorum ben de. Oradan da gözüküyor arkadaşlar.
Yani arkadaşlar takip et. Gözü takip ediyor.
Bakayım.
Ha, yemin ederim şöyle çevirince gözü takip ediyor bizi.
Yoksa.
Oo.
Bakalım ediyor mu? Dur bakayım.
Bak şöyle çevir.
Harbi ediyor lan.
Bunun içinde ne var lan?
Dur bakayım. Arkadaşlar.
Şimdi
Bunun kabı da böyle. Bu arkadaşlar.
böyle. Bakın. Şurada şöyle sarı bir şey var.
Bakın bunun içinde bir şey daha var.
Hani. He. Lavabo bir şey.
Arkadaşlar bu da kartı Labubu'nun.
Şöyle.
500 lira verdi Alperen buna. Bakın şu karşıda.
Şurada yazıyor.
Bakın şöyle.
500 lira.
Bakın. Şöyle dur, orada değil, şurada yazıyor. Bakın arkadaşlar. 500 TL verdi.
O zaman videoyu yavaştan
Hadi önce buraya bay bay yap, hareketini yaparak görüşürüz de. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Sen de bay bay de.
ve bay bay.